Abi geldik zurnanın zırt dediği yere.
Öyle. Şimdi gördüğün gibi bu koruma eğitimi için hazırladığımız bir e, düzenek. E, ölen eğitmenleri de bunun içine koyup <laughs> ceset torbası olarak görüyoruz. <laughs> Şimdi açalım bakalım.
Abi ben kaç senelik köpekçiyim diye geziyorum ama hayatımda ilk kez böyle bir şeyi deneyimleyeceğim.
Evet.
Bilmiyorum bakalım işin finali nasıl olacak.
Şimdi bu full bite elbisemiz.
Arkadaşlar videonun sonunda olur da bana bir şey olursa çoluğuma çocuğuma sahip çıkın. Kanala abone olun, like atın ki bu hale en azından.
Şimdiden söyleyeyim, sorumlu, sorumluluk kabul etmiyoruz.
<laughs>
Sorumluluk da kabul etmiyoruz.
Tamam, ben sözlü olarak burada bak söylüyorum.
Evet.
Bütün sorumluluk Gökten abinin yönetiminde bana ait. Her türlü olumsuzluğu kabul ediyorum abi.
Tamamdır. Evet, şimdi getir bakalım onları. Önce bir ekstra koruma yapalım kollarına.
Tamam abi.
Çünkü kollarını ısıttıracağız. Çok fazla baskı olmasın. Bunlar da bildiğin e, derin su dalgıç elbisesinin kolları.
Neopren.
Hı hı. Derin su dalgıç elbisesi.
Bende dalgıçlık da var abi.
Öyle mi?
Ben serbest dalış yapıyorum.
Aa, süper.
<coughs> Kaygı kontrolümü nasıl yapacağım abi?
Nefes, düzenli nefes alacaksın.
Tamam.
Sürekli olarak nefes al. Nefesini hiçbir zaman tutma diyorsun. Tutma, evet. Yani düzenli spor yaparmış gibi nefes alıyorsun. Zaten böyle gidip de bodozlama üstüne saldırtmayacağız. Kenara alalım abi.
Ön, önce bir deneyimleyeyim dediğim gibi.
Şimdi ayakkabılarını bir...
Tamam.
E, şimdi aslında ona gelmeden önce bir tane fırça getir bakayım. Bir sana o kötü adamın beden dilini bir aktarma, anlatma, olayın mantığını anlaman lazım.
Tamam.
Yoksa sakatlayabilirsin kendini.
Bakalım göreceğiz kim daha güçlü.
Şimdi şöyle düşün, karşılıklıyız. Seninle kavga edeceğiz, tamam mı?
Tamam abi. Okey.
Bir tartışma içerisindeyiz. Şimdi ben sana yumruk atacağım. Ne yaparsın?
Önce savurmaya çalışırım onu yani ya da şöyle savururum yani.
Savurmaya çalışırsın. Evet, bak. Böyle mi? Evet, savurmaya çalışırsın. Peki, şimdi ben sana bıçakla geliyorum. Ne yapmaya kalk?
Şurayı tutmam lazım abi.
Tutmaya çalışırsın. Yani e, sana saldırma tekniğime karşı bir kontur bir şey saldırırsın.
Evet.
Eğer yakın savunma ya da benzer sporlarla uğraştıysan daha farklı tekniklerin de olur.
Uğraşmamda mahalle tarzı biz.
Ha, mahalle tarzı.
Bodoslama dalma abi. <laughs> O model yani.
<laughs> Toplu hücum, toplu defans. Dolayısıyla hani bu gibi konularda konuyu koruma köpeği eğitirken bir savunma sporu gibi düşüneceksin.
Tamam.
Yani olayı işte atıyorum ben sana.
Doğru duruşları yaparsam riski düşüreceğim.
Doğru duruşları, doğru ayak hareketleriyle beraber hem darbeleri absorbe edeceksin, hem de köpeğe de yardımcı olacaksın.
Hı hı.
Neden? Eğitim sürecinde biz köpeklere sen ölümsüzsün, seni kimse kafa dışarıda.
Full bite'da bizim kafa dışarıda mı? Burayı ne yapacağız abi?
Köpek kafanı atlamaz. Kafası tabii ki değil.
Emin miyiz? Tamam abi. Atlarsa da artık <laughs> bilmiyorum.
O köpek atladığında ya da seni ısırdığında bir kere ee, çoğu zaman bazen geliyor köpek ısırıyor böyle aa diye bağırıyor. Bu, bu köpekte olmaz. Sen gerçekten canın yandığında, canın yandığı yere de düşün. Tamam, ben sana şimdi şuraya bıçakla ısırdım.
Evet.
Ya böyle aa diye bağırmazsın, böyle aa falan kendi bedenini atarsın. Yani normal acı hissettiğindeki beden dilini istiyorum senden.
Gerçek vücut tepkim neyse onu vereceğim ben abi.
Yani şimdi üstünde köpek var, adam köpeği ısırtıyor, bir de köpeği aa diye bağırıyor şimdi, tamam mı? Köpeğin beden dili ne diyor? Sen ısırdığına var, o hiç benim umurumda değil, acımıyor da zaten diyor.
Daha da ısıtırıyor.
Böyle dişlerini sıkıp da köpeğe meydan okuduğun zaman köpek orayı bırakıp şak diye yüzünü alır.
Anladım abi.
Komple yeni bir yüz yaparız sana.
Mes- mesaj alınmıştır.
Anlatabiliyor muyum demek istediğim?
Tamam.
Dolayısıyla yani sen gerçekten e, köpek ısırdığında hissedeceğin acıyı göstermen lazım. Hem köpeğe bunu gösterirsen
Kayıt dışındayken sordum ben Gökten abi, abi bir şeyler hissetmeyeceğiz mi dedim. Bilmiyorum bakalım abi ne deneyimleyeceğiz.
<laughs> bu ver. Şimdi şu köpeğin kafası gibi düşün. Tamam mı?
Tamam abi.
Köpek şimdi seni seni ısırmaya geliyor. Sana atlayacak.
Hı hı. Tamam.
Elinde silah var. Tabanca olsun elinde.
Tamam.
Bana doğru tabanca olsun. Tamam mı? Şimdi köpek buradan tabancaya doğru geliyor. Tabancalı eline doğru.
Evet. Şöyle yapacağım abi.
Yapmayacaksın işte öyle.
Yapmayacağım mı?
E, e, hiçbir tabancalı bir insan köpek geldiğinde böyle yapmaz. Mesela ben heh, yapacağım bu.
Direkt sıkarım abi.
Direkt sıkarsın. Yani to, şeyi e, silah, evet.
O an kontrol edebilirsem kendimi ateş edeceğim yani.
Ol, olay bu. Yani direkt sıkmaya çalışırsın, tamam mı? Yani denk getirmeye çalışırsın. Hiç kimse kö- yayan köpeğe al bunu kolunu ısır demez.
Ama sıkamayacağım hissedersem de bir yerimi ısıttıracağım mecbur.
Genelde de böyle yapmaz insanlar. Tecrübe konuşuyor burada. Genelde böyle ayaklarıyla şey yapar.
Tamam abi. Şöyle yapar.
Yani kendini korumaya çalışır.
Anladım.
Yani hiçbir zaman o videolarda görüyorsunuz işte süper koruma köpeği, köpek koşuyor kolunu, böyle bir şey yok. Gerçek hayatta böyle bir şey. Kimse hiçbir e, saldırgan, suçlu, psikopat gelen köpeğe karşı ya çok haplanmadıysa, çok böyle <laughs> hani sıyırmadıysa gelen köpeğe böyle kolunu ısıttırmaz. Yani gerçekten köpek ısırmasıyla karşı karşıya gel.
Vallahi birazdan gelince göreceğiz biz neremizi ısıttıracağız abi.
Gelince bakalım ne, neler yapacağını göreceğiz.
<laughs>
Şimdi bu anlattıklarını yapacak mısın? Şimdi arkanı dön.
Döndüm abi.
Köpek koşarak geliyor arkandan.
Tamam.
Tamam mı?
Göremiyorum. Şöyle bakmam lazım.
Şimdi sen baktın, köpek şimdi atladığını gördün köpeğe. Ne yaparsın?
Vallahi şöyle çömelmeye çalışırım elektrik geçsin diye.
Heh, evet. En, bak en kötü ihtimal çömelirsin. Yani gelip de yine kolunu al ısır. Hani kolu halletsen de ben kaçayım, kol kalsın sen de demezsin, değil mi?
Aynen.
Dolayısıyla gerçi yani sana şimdi iki tane saldırı çalışması yapacağız. Bir tanesi face attack. Üstüne gelecek ve sana e, köpeğe sopalı bir şekilde hamle yapacağın için elinde sopa var şimdi.
Hı hı. Tamam.
Sağ elinde.
Tamam, sağ elim. Ben sola almam abi.
Sopayla şimdi tamam, sol elini al köpeği, şeyi, topu ama sopayı aldın.
Tamam. Sopayı aldım.
Şimdi köpeğe vurmaya çalış. Sol ayağını.
Şöyle.
Bak köpek nereye ısırması lazım şimdi?
Normalde burayı bırakıp sopaya gelmesi lazım.
Sopalı elinle şuraya ısırması lazım. Köpeğin seni etkisiz hale getirmesi için.
Ha.
Neden? O kolunu salla.
Salladım abi.
Vuracakmış gibi salla.
Tamam.
Şimdi bak orada bir hareketlilik var. Şu akstan sonra bir hareketlilik var. Köpeğin bunu denk getirmesi ya da ıskalaması söz konusu değil mi?
Evet. Aynen. Hareketsiz yere ısıracak.
Dolayısıyla hareketsiz yeri ısıracak ve senin sinir sisteminin geçtiği yer burada. Alt tarafta sinir var. Yani buraya iki yüz elli üç yüz kiloluk bir basınç geldiğinde öyle işte köpeği ben ısırtırım.
Böyle kol kalacak.
Elektrik çarpmış gibi oluyorsun. Yani böyle bildiğin bana zangır zangır.
Ne diyorsun abi ya?
Çıplak olduğu zaman tabii. Kıyafetli değil. Anlatabildim mi? Elektrik çarpmış gibi olursun. Yani öyle hadi ben kolumu veririm. Köpek orada işte oyalanırken ben de bıçak çıkartırım, sopayla vururum. Gerçek bir koruma köpeği için bu hikaye.
Mümkün değil.
Anlatabildim mi? Tam tersine dön. Kaçıyorsun.
Tamam abi, döndüm.
Kaçarken nasıl koşuyorsun? Bir koşu göster bize.
Böyle.
Normal. Bak yine hareketli olan neresi? Dirsek altı. Bu, dolayısıyla bu sefer köpekten nereye ısırmasını istiyoruz?
Evet.
Ya bu bölgeyi ya bu bölgeyi.
Evet.
Zaten otuz kilometre kırk kilometre süratle köpekle gelip bu bölgeden bu bölgeden ısırırsa senin dengeni bozar.
Düşürün.
Ee, düşürmese bile ben yetişirim. Ben müdahale ederim. Seni düşürürüm. Seni düşürdükten sonra e, kaçamaz hale gelirsin.
Evet. Bir kere kaçamaz hale geleceğim kesin.
Ondan sonra diğer göre, görevli arkadaşlar gelir. E, işte kelepçeydi, üstünü aramaydı, bilmem ne yaparken ben de köpeği alırım.
Okey.
Hadi bakalım.
Tamam abi.
Getir, alalım. Kıyafeti, şu kıyafeti giydirelim ya. Ayakkabıyı çıkarır mısın?
Çıkarayım abi.
Bana tutun, bana tutun. Evet.
Devam ediyorum.
Evet, ayağını yere bas.
Bas.
Tamam. Şimdi tekrar tutun. Diğer ayağını almaya çalışın.
Evet.
Evet. İki tabanında yeri gördü değil mi?
Gördüm.
Tamam. Yan tarafları çok önemli.
Bu nedir ya? Abi sen bunu beni koruyacağından emin misin ya?
Ya çok da emin değil. <laughs>
Gökhan abi yapma, dur tansiyonu yükseltme.
Evet. Onu da giy.
Şuralar da boşta.
Boşta. Bizim işimizde güvenlik önemli. O yüzden Fırat bir paça bilmem ne falan hepsini bir kontrol et.
Ayakkabıları giyebilirsin.
Evet, ayakkabılarını da giy.
Sevinirim. Kapatacağız çünkü ayakkabıları.
Senden yardım isteyeceğim abi.
Tabii tabii sıkıntı yok. Bas abi. Bas abi.
Ay, tamam.
Bir saniye. Bir saniye. O topunu bir kaldır abi.
Kaldırdım abi.
Topu tutmam lazım topu.
Ay, tamam.
Tamamdır.
Tamam. Evet.
Çıkaralım. Tamam. Tamam tamam.
Şimdi tabii köpekle bu seviyeye geldik. Bu seviyeden sonra da başka ileri seviyeler var ama o biraz riskli senin için. Bundan sonrasında ne yapıyoruz? Bunun üstüne kıyafet giydiriyoruz. Sivil kıyafet.
Evet.
Köpeği onu da ısırtıyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Bunların hepsini çıkartıyoruz. Normal günlük kıyafet giyiyorsun, uzun kollu bir şey. Biz özel iç kolluklar takıyoruz. Ee, normal günlük hayatta yürümüş gibi, aynı e, yaparmış gibi. Dolayısıyla köpek artık iyice e, kötü adamın her türlü formunu ısırıp etkisiz hale getirmeyi öğreniyor.
Enes bir yaklaşsana. Yüz ifadem nasıl görünüyor şu anda sence? Tedirgin mi? Yoksa mutlu mu?
Nereden bulaştık bu işe gibi gözüküyor.
Sonunu düşünen kahraman olamaz. Göreceğiz.
<laughs> Gel bakalım.
Anam.
Gökten abi ne yapacağım ben, böyle duracağım mı?
Yok.
Tamam oğlum arkadaş.
Şimdi sabit dur. Sabit dur.
Duruyorum abi. E, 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 e. Güneş iyi mi Enes? Tamam.
Ha, köpek şimdi sana hareket bekliyor. Köpeğe sopayla saldırıyormuş gibi yap bakalım. Sopa, elinde sopa varmış gibi yap.
Yapayım mı? Lan. Ay. Tamam. Sakin olun. Tamam. Lan ısırıyor abi.
Acıyor mu?
Harbi ısırıyor abi. Ay. Tamam. Eyvah. Tamam tamam. Ay lan.
Sabit kal. Kımıldama. Kes. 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 Otur. Bekle. Şimdi bak. Sol elle e, sopayla saldıracağım gibi yaptım. Bunu bir, bir orayı ısıracak diye korktun. Tamam mı?
Evet.
Sağ elini e, bu sefer hızlı bir şekilde görüntülerde seyredeceğiz. Öne
Abi bu full, full bite hissediyorsun bütün basıncı ya.
çıkarttın. E, tabii ki hissediyorsun. Yani öyle öyle bir dünya yok. Tabii ki hissediyorsun. İşte bu işin zorluğu da o.
Ve tazelediği anlarda harbi acıtıyor yani.
E tabii ki. Yani bunu çıplak olduğunu düşündüğünde yani orayı komple alıyor yani.
Az önce Allah Allah. Devam mı?
Peki ne, ne istiyorsun sen söyle, ben şunu yapmak istiyorum da mesela köpeğin yanına gel. Bekle. Hayır. Yürü. Hayır. Otur. Otur. Gel benim yanıma. Sol tarafıma.
Oraya mı geleyim?
Hayır. Evet. Gel gel gel.
Geldim.
Gel yanıma.
Aha.
Şöyle yakaladım, yürüyorum. Yürü. Hayır. Hey. Yürü. Yürü. Kaç. Kaç.
Emin misin abi?
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Düşünüyorsun.
Bak psikolojik olarak köpeğe elini gösteriyorsun sürekli ısırsın diye.
Abi ne yapayım?
Aa. Kımıldama. Kımıldama. Kes. Kes.
Abi çok ciddi bir basınç ya.
Ha şöyle bir düz koşsana sen bir. Şu tarafa doğru. Hafif böyle arkandan koş, köpeğe bakma. Koş. Köpeğe bakma, köpeğe bakma. Dur, güvenlik. Atak.
Al. Atak. Atak. Ay. Oh.
Yapma oğlum bak tutacağım.
Kımıldama! Kes! Kes! Hey! Ellerini kaldır. Otur. Bekle. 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 Köpeğin gözüne bakma.
Tamam.
Bekle. Bek. Hayır. Bekle. Bekle.
Abi. Kalbim yerinden çıkacak.
Bekle. Ah!
Dur lan oy. Ah. Of. Tamam.
Kımıldama.
Gel. Senin komutlara ben duyuyorum abi bak.
Kes! Zaten ben kımıldama diye sana bağırıyorum.
Dur.
Kes! Kımıldama diye sana bağırıyorum. Aslında köpeğe bırakman gerekiyor birazdan diye de mesaj veriyorum. Şimdi ee, tabii
Kalp yüz yirmi yüz otuz oldu.
o yüzden biraz yavaşlayacağız. Bekle. O yüzden biraz yavaşlayacağız. Şimdi koruma köpeği eğitiminde mesela hayır! Şşş! Buraya gel. Otur. Koruma köpeği eğitiminde kötü adam o yüzden çok önemli. Eğer kötü adamı günlük yaşayacağı e, sorunlara göre köpeği eğitmezse köpek bozulur. Mesela senin beden dilinde bir öğrenilmiş bir şey var. Sürekli işte elini gösterme var.
Evet.
Ama biz normal eğitimlerde hiç öyle bir şey yapmayacağız. Köpekle boğuşuruz. Üstümüze atlar, ittiririz. Hop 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 tamam. Üstümüze atlar, ittiririz. Ee, ısırmasını zorlaştırırız. Hiçbir zaman köpek saldıran birisi kolunu uzatmaz. Elinde ne varsa atar. Anlatabiliyor muyum? Tekme atmaya çalışır, köpeği ittirmeye çalışır, köpekle boğuşur.
Ben de bir şekilde ısırılacağım diye en azından elimi vereyim psikolojisinde.
Evet, yani sen hemen elimi vereyim modundasın ama yani bu gayet doğal.
Evet.
Yani ilk defa bunu bir şey yapıyorsun ama biz eğitimlerimizde tabii ya şimdi şöyle bu kıyafeti giyip günde yirmi otuz köpek çalıştırıyoruz.
Aynen abi. Hani dışarıdan kolay görünüyorum şöyle. Değil yani. Uf, çok iyiymiş.
Yani akşama kadar e, o yüzden kilo alamıyoruz.
Sence yeterince ısırıldım mı?
<laughs> Efendim?
Yeterince ısırıldım mı? Sanki bana göre ısırıldım.
Sanki bana göre değil. Yani şöyle bir uzun koşu yap, bir köpek seni bir uzun atak bir yakalasın. Çıkışa doğru kaçıyormuş gibi.
O zaman şuradan başlayayım. Güneş böyle güzel.
Tamam.
Buraya doğru koşayım abi. Hani iki üç aşamayı vukuatsız geçtik ya.
Böyle uzun uzun bir koşu yap.
Zorlasak mı zorlamasak mı?
İyi. Zorla zorla. <laughs> Köpek ister.
Abi sen
Koş, koş. Ben gelene kadar. Mesela ben geldiğim zaman standartta ne yaparım? Eğer sen bir suçluysan, tamam mı?
bir an önce etkisiz hale getir beni abi.
Yok, suçluysan ben seni ne yaparım biliyor musun?
<laughs>
Bir tane dizinin altına vururum. Sen düştün mü yere? Yatırırım yere. Tamam mı? Basarım üstüne. Adamlar gelir. Köpek yanında. Şimdi sen burada bir hareket yapabilir misin? Ne silah çıkarabilirsin ne bir şey çıkarabilirsin, değil mi?
Yapamam abi.
Kes! Kes! Hey! Otur.
Ah.
Önce üstünü ara.
Gökten abi bizi bitirdim be.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Tamam.
Ah.
Hayır. Kaldır arkadaşlar.
Böyle iyiydi, yatsaydık hep keşke. Ah. Tamam oğlum tamam.
Tamam abi, üstüne çıkar da nefes alsın biraz. Nefes kesildi.
Arkadaşlar sakın denemeyin. Çok net. Gerçekten. Oh. Abi adam ısırıyor ya. Geliyor yani o basınç.
Çok. Ya bu daha bir de iyi hali.
Bak. Görüyor musun Enes? Şuraları geldi.
Evet bakayım yani bu. Evet no, yani bu no işte normal.
Çok değil de.
Bakayım öbürünün kolunda var mı şey?
Şuralara geldi abi.
Şurada bak, tam şuraya iki dişini koymuş.
İşte.
Tam da azı dişlerini koymuş. Bu köpek dişi marifet değil. Köpek dişi olsa daha derin olur. Yani şu köpek dişi burada gösterdiğim.
Evet. Şuraları mezdi.
Neredeydi o?
Şurada abi.
Ha, bu köpek dişi. Diğerleri azı dişleri.
Abi <laughs> sağ ol.
Geçmiş olsun.
Vallahi güzel bir gün yaşattın bizi.
Hocam.
Umarım izleyenler keyif almışlardır. Arkadaşlar bugün K dokuz Security'deydik. Gökten abi hakikaten inanılmaz bir adam. Bunu onu övmek için söylemiyorum. Gerçekten böyle olduğu için söylüyorum. Bana da harika bir deneyim yaşattın abi. Güzel bir gündü. Köpeklerin birçok farklı meziyetlerini ve marifetlerini bize gösterdi. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır.
İnşallah.
Şunu söylüyorum arkadaşlar. Benim bu aksiyon içerikli videoları çekmemin sebebi YouTube'dan bir gelir ve rant elde etmek değil. Evet, tabii ki de bir yemek yapıyorsak karşında bir şeyler gelecek.
Muhakkak, muhakkak abiciğim.
Ama beraberinde bilgi içerikli videoların da izlenmesini sağlamak. Lütfen Gökten abiyle birlikte e, eğitim, koruma, bomba, narkotik birçok alanda faaliyet gösteren iş köpekleri videomuzu da ben yukarıya linkini ekleyeceğim. Onu da lütfen özenle ve dikkatle izleyin. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Lütfen kanalımıza da abone olun. Gökten abinin sosyal medya hesaplarını da videonun altında geçeceğim. Harika bir gündü abi.
Eyvallah. Ayaklarına sağlık.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Görüşmek üzere.
Sağ salim kurtardık seni de. <laughs>